Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yeni görüntüsüyle geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkiye Otistiklere Destek ve Eğitim Vakfı için Hazal Subaşı doğum gününe özel bağış kampanyası başlattı. Sayın Hazal Subaşı 2 Mayıs günü doğum gününe özel TODEV Vakfı'na bağışlama inceliği göstermiş ve kendisine teşekkür ederiz söyleyen vakıf başçılarından teşekkür geldi arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın sevenleri 2 Mayıs doğum gününe özel kampanyamıza katılmanızı çok isteriz. Ve destek için Otistiklere Destek Eğitim Vakfı için destek isteyen güzeller güzel oyuncumuzun bu ince düşüncesini herkes çok güzel karşıladı ve Hazal Subaşı'nın bu paylaşımları herkesi çok mutlu etti. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.